Selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size sülfürik asitle nasıl kalay alınır onun yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Sülfürik asit kesinlikle kaplamalara zarar vermez. Kararsa bile kesinlikle şöyle tırnağınızla oyduğunuz zaman eski rengine geri dönecektir. Onu temizleme yöntemini de göstereceğim size. Altına zarar vermiyor arkadaşlar. Ben size zarar ziyan edecek hiçbir şey öğretmedim, söylemedim ya da göstermedim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hem daha ucuz bir şekilde nasıl kalay alınır onu göstereceğim. Ayrıyetten bunların yeşil tabakasının alt tabakası da bazılarında şeydir, kaplamadır. Bunu yeşil tabakayı nasıl basit bir şekilde alacağımızın yöntemini de göstereceğim. Aynı buradaki hurdalarımızın da aynı şekilde yeşil tabakasının alt kısmı kaplama arkadaşlar. Komple kaplama. Onu da göstereceğim. Bunları da birlikte daha sonra işleyeceğiz. Yeni bir telefon alıyorum arkadaşlar. Daha güzel, daha net bir şekilde video çekeceğim. Burada da telsiz telefonlarımız var. Bunlar kaplamadır arkadaşlar. Yoğun bir şekilde. Bunların alt yeşil kısmı da kaplamadır. Onları da söktürüp göstereceğim size. Telefonlarımız var arkadaşlar. Şurada da hurdalarımız var. Bu en çok hurdalardan çıkan B G A çiplerinden arkadaşlar altın elde ediliyor. Şurada da bunda üç tane var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. RAM kısımlarında da aynı şekilde altın var. Bunlarda da yani tırnaklı işlemcilerde de gördüğüm kadarıyla on kiloda sıfır altı ya da altı gram tam bilmiyorum ama o şekilde maden elde ediyorlar. Ben kesinlikle bunları işlemiyorum. Biriktiriyorum. Toplu bir şekilde yine işleyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada da anakartlarımız var. Şimdi kalay alma yöntemine geçelim arkadaşlar. Bir de bunun arkasındaki yeşil tabakasını alalım. Şimdi bu sülfürik asit arkadaşlar, bunlar doldurmadır. Onu da söyleyeyim. Çok ucuz bir fiyata aldım. Yaklaşık beş litresi elli T L. Sülfürik asitin. Aynen tuz ruhunun da litresi on lira. Şöyle bir de saf arkadaşlar. Çok aşırı bir saf var. Şimdi birazcık buna böyle döktük. Video çekiyorum o yüzden. Çok tehlikelidir sülfürik asit. Ona dikkat edelim. Ve videoyu durdurayım. Şurayı bir temizleyeyim. Evet arkadaşlar, sülfürik asit doldurdum. Bu sülfürik asit elli milimi yüz milim gelir ağırlık olarak. O yüzden söyleyeyim yani. Şimdi ben bu sülfürik asiti bunun içine katacağım. Çok tehlikeli bir asit olduğu için. Şöyle. Çok dikkatli olun yaparken.
Sonra tuz ruhunu ekliyorum. Bakın. Üzerinize sıçramasın. O yüzden dolayı uzaktan uzaktan yapmaya çalışın ve de gözlük kullanın. Bu şekilde yaptık. Tekrardan beherimizin içine boşaltalım. on beş yirmi dakika gibi kısa bir süre içinde tertemiz kalaydan, her şeyden arınacak arkadaşlar. Koyar koymaz tepkimeye girecektir. Evet, şöyle görebilirsiniz. Hatta şu üst kısmı boş kaldı. Ona biraz daha ekleme yaparım. Sonra bunun arkasındaki yeşil tabakayı aldıralım. Onu da göstereyim size net bir şekilde. Evet, şimdi sodyum hidroksit, yani kostik diye bildiğimiz, böyle biraz fazla katalım ki daha hızlı temizlesin. Şunu da üzerinde sıcak su ekliyoruz. Bu şekilde ve üzerindeki mavi tabaka çıkmaya başlayacaktır. Mavi demişim, yeşil tabaka. Hatta biraz da şöyle ekleyelim ve dikkatli olalım eklerken. Ve katalım biraz daha. Ve beş on dakika içinde üzerindeki yeşil tabaka çıkacaktır arkadaşlar. Bu da aynı şekilde hala kaplamalarımız sağlam bir şekilde duruyor. Ve şunu da göstereyim. Arkasından da yiyor. Bunu ısıtırsanız daha bir hızlı bir şekilde söker. Yaklaşık benim asitlerim saf olduğu için on beş yirmi dakika içinde düşmeye başlıyor. Bir saat içinde de tamamen temizleniyor. Video sonunda da göstereceğim. Bunların ikisi yan yana kalsın. Da şöyle hala çıkmamış. Arka kısımları soyulmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın, görüyor musunuz kaplamaları? Soyuluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu koyalım. Zaten beş on dakika içinde kendi kendine üzerindekini atmaya başlayacak. Ve telefonumuza bakalım. Elimde eldiven var arkadaşlar. Bu eldiveni sık sık değiştiriyorum yaparken. Görün, hiçbir şekilde kaplamalara zarar vermemiş. Ve aksine, hatta şuradan düşen varsa da, yani soyuluyorsa da aynen.
Şuradaki bazı kısımlar düşmüş galiba. Koyalım. Koyduğumuzdan yine tepkimeye giriyor hızlı bir şekilde. Video sonunda da gösteririm. Evet arkadaşlar, on beşinci dakika içindeyiz. Şuradan da döküldüklerini görebilirsiniz. Tam netleştirirse. Hatta şöyle de bazı kısımları dökülmüş. Bu şekilde kaplamanıza zarar vermeden alabilirsiniz arkadaşlar. Ve yarım saat içinde tamamen hepsi temizlenmiş olacaktır. Buna gelince de şöyle göstereyim. Arkasındaki yeşil tabakayı almışız. <laughs> Almış bulunmaktayız. Şöyle göstereyim. Bunları da elinizle sürterek bu şekilde elinizle sürttüğünüz zaman temizlenir. Bunların yıkamasını çok iyi yapın. Direkt kral suyu yapıp üresiz de çökertebilirsiniz. Üre attığınız zaman da bakırlı. Evet arkadaşlar, bu şekilde sökmeye başlamış. Hatta dibini görebilirsiniz. on beşinci dakika içindeyiz. Altınımıza zarar vermeden. Bu da bu şekilde bütün hepsini böyle elinizle bastırarak sökebilirsiniz. Bu şekilde. Bunları ben direkt kral suyu yapıyorum arkadaşlar. Üresiz çökertiyorum. İkinci bir kral suyu daha yapıyorum. Üreyle çökertiyorum. Onu söyleyeyim. Bir de hidrazin fazla koyduğunuzda bakırlı ise kral suyunuz bakır da çöktüğü için beyaz bir şekilde çöküyor. Onun sebebi de odur. Onu da söyleyeyim. İlerleyen videolarda da çok net bir şekilde de hepsini ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Evet, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu kararan yerleri de böyle tırnağınızla sürttüğünüz zaman rengi açılıyor arkadaşlar. Korkmayın yani. Kalay tozu yapışıyor büyük bir ihtimal. Bu şekilde Eko yetmiş üçten daha bir iyi bir ürün yapabilirsiniz kendiniz. Görüşmek üzere.